Akhisar'ın ilk internet haber portalı akhisar haber nokta com. Her zaman bir haber önde. akhisar haber nokta com. akhisar haber nokta com'u tıklayın, bir farkınız olsun.
Milletvekilim, değerli meclis üyesi arkadaşlarımız, çok değerli misafirlerimiz, değerli basın mensupları, öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Akhisar Belediye'mizin yapmış olduğu çalışmalardan bir tanesi için bir aradayız. Burada Ulucami Mahallemize Gençlik ve Kültür Merkezi yapım işi için bir bilgilendirme toplantısı yapacağız hepinizle birlikte. <clears throat> Biliyorsunuz Akhisar'daki tek merkezlilikle ilgili bugüne kadar e, Akhisar'ımız ciddi sıkıntılar yaşıyor. Dolayısıyla merkez sayısını Akhisar'da arttırmak gerekiyor. En son yapmış olduğumuz imar planı revizyonunda da e, arkadaşlarımız, meclis üyesi arkadaşlarımız, imar komisyonumuz, imar komisyonu üyesi arkadaşlarımız buna azami dikkat ettiler. E, ve yine Akhisar'daki trafikle ilgili oluşabilecek sıkıntıların şimdiden bertaraf edilmesi e, için böyle projeler yapıyoruz. Bir taraftan <clears throat> kentsel dönüşüm alanını hazırladık. Onunla ilgili çalışmalar devam edecek. Arkasından e, trafik master planımız var. Bunlar hepsi bir araya gelerek inşallah e, kısa, orta ve uzun vadede Akhisar'daki trafik sorunu yapılanacak. Dolayısıyla daha rahat, daha yaşanabilir bir Akhisar'a ulaşmak istiyoruz. Burada bugün <clears throat> bu genel bilgilerin yanında e, Gazi İlkokulu diye bildiğimiz bizim çok eski e, ilköğretim okullarımızdan bir tanesi. Onun hemen arkası, arka kısmında tarif edecek olursak arka kısmında yedi bin metrekarelik bir alan vardı. Bunu Akhisar Belediyesi olarak yansıda da görüyorsunuz. Akhisar Belediyesi olarak bunu öncelikle kamulaştırdık. E, bu kamulaştırma işlemleri sonrasında bir ihtiyaç programı belirlendi. Bu ihtiyaç programına bağlı olarak önce bir mahalle konağıyla başladık ama oraya oluşan proje bir mahalle konağı ölçeğini aştı. Dolayısıyla Gençlik e, ve Gençlik Sanat ve Kültür Merkezi olarak e, bir proje çıktı karşımıza. Buna ilişkin metrekareler belli. E, ayrıca burada <clears throat> bir semt pazarı, e, yine semt pazarı dışındaki günlerde e, burası otopark olarak kullanılabilecek ve aynı zamanda da e, köylü araçlarımızın transfer istasyonunu buraya oluşturduk. Bunun yanında yeşil alanlarımız, bir rekreasyon alanımız da söz konusu mevcut. Rekreasyon alanlarımız da var. Şu anda bu gençlik merkezine ilişkin bilgi verecek olursak yaklaşık iki bin beş yüz metrekarelik bir kapalı alan oluşacak. İki katlı olarak öngördük. Bu kapalı alan içerisinde e, sergi salonlarımız, kafeteryalarımız, atölyelerimiz, sanat atölyelerimiz olacak.
İdari birimlerimizde gibi e, çok amaçlı fonksiyonlar icra edebilecek toplantı salonlarımız olacak. Burası e, Ulu Cami mahallemizde olmakla birlikte inşallah Efendi mahallemiz ve e, o alandaki çok geniş bir alana hizmet verecektir. Bu projenin gerçekleşmesiyle birlikte e, orası biliyorsunuz bir çöküntü bölgesi diye tarif ediliyor imarda. İnşallah bu çöküntü bölgesi etrafını da tetikleyerek orada yeni bir yerleşim, yeni bir merkez oluşacak. İnşallah Akhisar'ımızın bu merkezdeki trafik anlamındaki, ticari anlamdaki sıkışıklığı da giderilmiş olacak. E, o tarafa doğru bir merkez kayması oluşacak. E, bu projeyle birlikte proje tamamen yüzde yüz Akhisar Belediyesi'nin mimarları tarafından hazırlanmıştır. İhalesine de bizim Akhisar Belediyesi arkadaşlarımızın hazırladığı bir e, dosyayla çıkılmıştır. Ve bu ihale e, yaklaşık maliyeti iki milyon lira olan bu ihalenin, iki milyon yüz bin lira olan bu ihalenin e, bir milyon iki yüz doksan bin liraya ihalesi sonuçlanmıştır. Yani bu proje bize bir milyon iki yüz doksan bin liraya mal olacaktır. İnşallah en kısa sürede, e, en yakın sürede bu projeye kavuşup buradaki e, Akhisar'a hizmet etmesini buranın sağlamış olacağız. Ben bu arada e, bütün bu projelerde bir projemiz daha var biliyorsunuz. Gençlik Merkezi, ikinci bir gençlik merkezinde gölet alanına yapacağız. altı bin metrekarelik bir alanı da orada Akhisar Belediyesi olarak tahsis ettik ama onu Akhisar Belediyesi değil de Gençlik Spor Genel Müdürlüğü yapacak. Bütün bu projelerin e, oluşması aşamasında imar tadilatları ve imar uygulamaları gerekiyor. E, bütün belediye, belediye meclis üyelerimiz, e, hepsini kastederek söylüyorum, yirmi beş tane belediye meclis üyemiz sağ olsunlar bu konuda Akhisar'a hizmet söz konusu olduğu zaman hep bir arada hareket etmişlerdir. Bunların plan tadilatları, plan değişiklikleri hangi konu olursa olsun bu konularda bize yardımcı olmuşlardır. Burada e, grup başkanlarımız da var. E, diğer e, partilerimize ait. Onlara da ben huzurlarınızda çok teşekkür etmek istiyorum. Bu projelerde önemli katkıları vardır. E, İnşallah hep birlikte bundan sonraki projelerimizi de bu şekilde e, Akhisarlılık bilinci içerisinde oluşturmaya ve bundan sonra da yapmaya devam edeceğiz. Dediğim gibi bu proje sonrasında bir gençlik merkezimizde gölet alanına inşa edilecektir. Diğer projelerden bahsetmeyeyim. Günü geldikçe hepsini açıklayacağız. İnşallah gençlik merkezi projeleriyle bunu e, sınırlandırmış olalım bu tanıtım şeyimize. Size zaten bilgi notları da vereceğiz daha detaylı bilgilerle ilgili. Ben tekrar katıldığınız için hepinize çok teşekkür etmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Arkadaşlarımız, başkan yardımcılarımız, değerli basın mensuplarımız, ben de hepinize hoş geldiniz diyorum. Tabii öncelikle bu projemiz hayırlı olsun Akhisar'ımıza diyoruz. Biz belediye olarak iktidara geldiğimiz günden itibaren Akhisar halkını, hemşehrilerimizi daha Yaşanabilir kente yaşatabilmek için elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Akhisar'ın hakikaten merkez sayısını artırmak istiyoruz. Geldiğimiz günden itibaren Gazi İlkokulu'nun oraya bir semt pazarı, bir köylü garajı gibi planlarımız vardı, projelerimiz vardı. Ee, çok değerli başkanım bugün bu e, planlarımızı, projelerimizi uygulama safhasına getirdiğinden dolayı huzurunuzda kendisine çok teşekkür ediyorum, sağ olsun. İnşallah en kısa sürede bu projeler tamamlanır, biter ve Akhisarlıların hizmetine inşallah hemşehrilerin hizmetine en güzel şekilde sunarız. Ee, tabii ki bizim çalışmalarımız, belediye başkanımız göreve geldiği günden itibaren her gün en yoğun bir şekilde çalışmalarına devam ediyorlar. Hiçbir zaman seçime yönelik çalışma yapmadık. Bundan sonra da yapmayacağız zaten. Zamanı ve sırası geldikçe belediyenin bütçesi, imkanları doğrultusunda başkanımız Akhisar'ımıza en güzel hizmeti belediye meclis üyelerimizle birlikte sağ olsunlar. Ee, Akhisar'a hizmet sunmanın hakikaten onurunu, gururunu yaşıyoruz. Ben buradan başta çok değerli belediye başkanım olmak üzere çok değerli belediye meclis üyelerimizin tamamına ben de yirmi beş arkadaşımıza birden teşekkür ediyorum. Çünkü Akhisar'a hizmet söz konusu olduğunda gerisi teferruat diyoruz. Nasıl birlikte hareket edildiğini e, buradan bütün Türkiye'ye biz e, örnek oluyoruz, gösteriyoruz. Çünkü burada particilik ikinci planda kalıyor. Birinci planda her zaman ne geliyor diye sorduğumuzda hizmet geldiğini hep birlikte görüyoruz. Bu birlikteliği sağlayan bütün partilerimize, parti ilçe başkanlarımıza, meclis üyelerimize, belediye başkanımıza huzurunuzda teşekkür ediyorum ve Akhisar'ımıza hayırlı ve uğurlu olsun diye temennide bulunuyorum. Sağ olun, var olun katılımınızdan dolayı da. Teşekkür
Unuttuk onu söylemeyi. yüz seksen iş günü sonrasında inşallah bu inşaatın teslimini alacağız. Bu da altı aya e, tekabül ediyor ama inşallah daha önce de bitirmeye çalışacağız. Öz, Özvarlık İnşaat Ticaret Limited Şirketi.